6 Şubat depreminin üzerinden çok geçti. Ne acımız dindi ne de öfkemiz. İki yıl önce 6 Şubat 2023'te hepimizin yüreğine oradan bir ateş düştü. Gecenin zifiri karanlığında saatler 17 gösterirken sadece Kahraman Maraş, Atay, Adıyaman, Malatya, Adana, Osmaniye, Gazi Şanlıurfa, Kilis, Elazığ ve Diyarbakır'da Hepimiz benim bir acıyla bir yıkıldı. İki yıldır yüreğimize saplanan onlarca kara saplı bıçakla yaşıyoruz. Aradan iki yıl geçse de ne asımız bitti, ne acımız dindi, ne de öfkemiz. Öfkeliyiz. Çünkü 6 Şubat 2023'te doğal bir afetin göz göre göre büyük bir felakete dönüşmesine tanık olduk. O binlerce yurttaşımızın hayatına bağlı olan kentlerimizi yerine bir eden bu felaket göz göre göre geldi. Bakla, bilime, mantığa, uyarılara kulakları tıkamasını on binlerce yurttaş canlarıyla dedi. 1999 Marmara depreminin ardından dönemi cumhurbaşkanı altımız çürüktür ama yine de bu altın üstünde yaşamaya mecburuz. Bu depremden çok şey öğrendik demişti. 24 gün sonra gerçekleşen 6 Şubat depremi ise üstümüzün yani mevcut iktidar organizasyonunun altımızdan çok daha çürük olduğunu göstermiştir. En son iki hafta önce 36'sı çocuk 76 yurttaşımızın hayatını kaybettiği Altakaya Grand Otel faciasında bir kez daha gördük. Bu ülkenin üzerinde adım adım kar ve rant hırsını baş eden, insanın hayatını yok sayan bir yönetim anlayışı çöreklenmiştir. Bu, de, bu yönetim anlayışı insanı doğayı, tarihsel ve kültürel değerlerimizi sermaye kesimlerin çıkarlarına teslim eden bir anlayıştı. Dolayısıyla iki yıl önce yaşadığımız yıkımın sebebi ne de taşına depremdir ne de binalardır. Bu büyük yıkımda elbette ki kar başı gelen yaşadığı her karışı rahata çevirmeye çalışan müteahhitlerin payı büyük bir sorumluluğu vardır. As ancak Asıl sorunu bu karısızın eskiyenler, büyütenlerdir. İmar hakları gibi imza atarak suç işleyenlerdir. AKP halka hesap verecek. AKP halka hesap verecek. Depremin ilk iki günü boyunca ortalıkta görünmeyenleri de kendi sorumluluklarını özelliği etmek için başlattıkları algı operasyonu da unutmadık. Yakınlarımızdan haber almak için çırpılırken devreye konulan bank daralma, daraltmalarını internet kesintilerini unutmadım. Depremin yaşandığı yerde daha 24 saat geçmeden o halini ödedenleri çaresiz, çaresizlikle kıvranan derdine derman arayan depremzedeleri kimse kalkanları kaldıracağımızı zannet, ki zannetmesin tehdidiyle susturmak isteyenleri unutmadım. Kesk olarak Yüzlerce gönüllümüzle de deprem bölgesine gitmeye çalışırken önümüze konulan engelleri sadece bizim değil muhalefet partilerinin demokratik kitle örgütlerinin sivil toplum kuruluşlarının yardımlarının depremzedere ulaşmasına engel ağırları unutmadı. Kızılay'ın çadır satmasından yardımları zimmetine geçiren yetkililere kadar uzanan rezaletler zincirini unutmadı. İki yıla rağmen Erpen bölgesinde hala tek bir çivil çakılmadığı, molazarın dahi kaldırılmadığı yerler var. Binlerce insan hala çatırlarda yaşamaya devam ediyor. Biz binlercesi. Savaşa! Yüz binlercesi 21 metre karelik teleke konteynerlerde, konteyner inkarda e dönüşmüş şehirlerde haberine terk edilmiş durumda. Barınma, sağlıklı beslenme ve eğitim sorunları başta olmak üzere en temel ihtiyaçların karşılanmasında yaşanan sorunlar sürüyor. İki insan, 2023'te deprem belgesini ziyaret eden Cumhurbaşkanı, bir yıl içinde 319 bin konut yapıp depremzede vatandaşlarımıza teslim edeceğiz demişti. Aradan iki yıl geçti. Şimdi de kalkmış 201 bin 431 bağımsız birimi az sahiplerine teslim etmenin bahtiyarlığını yaşadık diyerek depremzedelerle doğru geçiyor. İşsizlik, hayat dışı çalışma, sömürü diziyor. Buna rağmen en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamaz hale gelen yerinde dönüşüm için başvuran depremzeden hibe adı altında 750 bin TL kredi vermeyi teklif ediyorlar. her kaydana gelen. Yani aradan geçen iki yıla iki yıla rağmen Müdürler Anayasası'nda sosyal hukuk devleti yazan bir ülkenin yurttaşları olarak en temel haklarını istiyoruz. <laughs> sen sevgililerin buradan depremde başta olmak üzere tüm halkımıza, halklarımıza sesleniyoruz. Depremlerin, Doğal, doğa olayların binlercemizi yaşamdan koparan bir yer panekreden bizim payımıza her seferinde acıların, yıkımların düştüğü, ekmeğimizin her geçen gün küçüldüğü, haklarımızın, haklarımızın, özgürlüklerimizin ortadan kaldırıldığı bu bozuk düzenle sağlam çarpılmaz. İnsanlar, emeğe, doğaya düşman bu, bu bozuk düzene, bu kirli sisteme karşı emekle demokrasi mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Kaybettiğimiz tüm vatanda vatandaşlarımızı bir kez daha sevgiyle, saygıyla arıyoruz. Depremde deprem kardeşlerimizle 6 Şubat depreminin ilk yılından itibaren başlattığımız dayanışmamızı büyütmeye, acılarımızı paylaşmaya, yaralarımızı hep birlikte sarmaya devam edeceğiz.